Herkese Amatör Hobici kanalımdan merhaba arkadaşlar. 4 gün önce kendi kovanıma aktardığım, satın aldığım arının durumunu kontrol edeceğim arkadaşlar. Hem bir tane ham petek vermiştim, onu kabartmış mı? Hem de yavru atımı nasıl, onu kontrol edip durumunu değerlendireceğim. Şerbet verimine devam edeceğim arkadaşlar. Bakalım. Evet arkadaşlar, arımızın üstten görünümü böyle. 4-5 gün önce koymuş olduğum ısırgan yaprakları kurumuş. Bunları temizliyoruz arkadaşlar. Bunların kovanda kalmasına gerek yok ve 4-5 gün önce koyduğumuz şerbetler tamamen tüketilmiş. Hiçbir şey kalmamış. Bir şekilde duruyor. Şimdi arılarımızın bir kontrolünü yapalım. Ondan sonra şerbetlemesini yapacağız. Evet arkadaşlar, 4-5 gün önce koyduğum dalağı tamamen kabartmışlar. Arının durumunu tekrardan bir kontrol edeceğim. Oğul emaresi var mı yok mu? Bu ham petekti. Ham dalaktı. Bunu bayağı bir kabartmışlar arkadaşlar. Çalışmalarını iyi şekilde devam ediyor arılarımız. Şimdi diğer peteklere bakalım. Evet arkadaşlar, bu çıtalarımızda da yavru vardı. Yani çıkmak üzere yavrular vardı. Şimdi bunlar tamamen sökülmüş ve yerine şöyle açısını ayarlayabilirsem kurtçukları göstereceğim. Yerine ana arı, evet, görmüş olduğunuz gibi şurada belli oluyor arkadaşlar. Evet, şurada daha iyi belli oluyor. Günlük yumurtaları atmış. Günlük yumurtaları gördüğümüz için şimdi ana arıyı illa görmemize gerek yok arkadaşlar. Genel biraz kontrolü yapıp kovanımızı kapatacağım. Evet arkadaşlar, arımı kontrol ettim. En son iki çıtada sadece bal ve polen var. Oraya da ana arımız geçmemiş. Şimdi ben bu kabarmış, elimde önceden geçen seneden kabarmış çıtam vardı arkadaşlar. Bu çıtayı şimdi arımıza vererek hazır arının yavru atması, ana arının yumurta atması için hazır bir ortam sağlamış olacağım arkadaşlar. Bunu buraya veriyorum.
Evet arkadaşlar, bazı köşelerde şimdi arı müsaade ederse göstereceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi ana memesine benzer meme yapmış. Bunun içine bakıyoruz arkadaşlar. İçinde eğer süt veya yavru yoksa sıkıntı yok demektir. Ben bir tanesine baktım arkadaşlar. Şey yok. Süt ve larva olmadığı için sıkıntı yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arıma baktım, herhangi bir sorun yok. Oğul emaresi de yok. Arımı üstten beslemesini de yapıyorum. Şerbet beslemesini. Arımı üstten şerbet beslemesini de yaptıktan sonra arımı kapatacağım arkadaşlar, fazla yıpratmadan. Çünkü fazla ne kadar arıyla oynarsak o kadar zarar vermiş oluruz. Arımda şu anda bir sıkıntı yok. Bu şekilde kapatıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arımın önden görünüşü de bu şekilde. Arı işliyor şu anda. Arımı kapattım. Beslemesini yaptım. Ana arı yavru atsın diye bir çıta da verdim. Son iki çıtada zaten yavru yok. Yani arı daha sıkışmamış. Yavru atacak yeri var. Son iki çıtada hala bal ve polen var biraz miktarda. Boş alanlar da var. Arı buralara kadar sıkışmış olsa kendisine buradan yer açar ve yavru atardı. O çıtalara yavru atmadığı için şu anda katı vermiyoruz arkadaşlar. Ama yaklaşık bir hafta sonra arının çoğalmasına göre katı vereceğiz. Ana arıyı göremedik ama günlük yumurtaları gördük. Eğlence memeleri yapmış. İçinde kurt yok, süt yok. Onun için onda da herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şu anda oğul emaresi de yok. Arımızın durumu genel olarak iyi. Herkese güzel hobiler diliyorum. Hayırlı günler diliyorum.